Sunset'te Reyna oynanır. Neden bilmiyorum.
Alo.
Alo.
Uzun konuşsana bir.
Uzun mu konuşayım?
Omen, aradığın cevabı ebediyen böyle kalmayacak.
Nasıl konuşmamı istersen? Bu kadar uzun konuşmama rağmen nasıl benim sesimi anlamazsın ki sen? Sen nasıl bir kahpesin lan? Senin de Allah belanı ver.
Tamam tamam.
Tamam.
<laughs> Tamam, sıkıntı yok. Az önce bir sesim böyle bozulduğu gibi oldu da mikrofon.
Sessizlik, sessizlik.
Evet kanka, çünkü e, koridorun en sonuna gittim. Annemgilin yatak odasının oradaydım.
He mal, öyle desene lan.
Ya baba. Yani şimdi kulaklığım benim arkadaşlar bu arada ya G Pro X olduğundan. Yani wireless'lı, hani böyle çoğu fakirin, yani Mustafa gibi fakirlerin anlayacağı bir kulaklık değil.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ortada düştü.
Öldüm. Ee, şey midin o e, kutunun orada.
Spike ortada düştü.
Omen. Sağda hemen. Kutu var ya.
Dolduruyorum.
Vur onu lan, kutuda kutuda.
Burası.
Vuralım hepsini.
Dolduruyor. Burası.
Bir düşman kaldı.
Ananı.
Kanka soldan çıktı ya.
İleriyi tarıyorum.
Oğlum mal bu amına.
Dolduruyorum.
Arkadaşlar Sunset'te yapacak taktik Sage'le şurada wall açabiliyorsunuz. Hem buradan ki burayı görüyorsunuz hem de burayı görüyorsunuz. Bu adamlar bizim burayı şuradan vurduğu gibi. Ee, başka? Ya burada çok kontak oynamak lazım. Arkadaşlarla çok iletişim kurmak lazım. Ama ben iletişim kurmuyorum. O apayrı. Çünkü Mustafa var, o bana yeter.
<laughs>
Görüş sağlıyorum.
Çok güzel ok attım bu arada.
Phoenix düştü.
Düştü.
E S'li Mustafa.
Etkisiz.
Senin için.
E, bu, bu duvar arkadaşlar.
Yok oğlum burası niye yok?
Bir düşman kaldı.
Nerede bunlar fazla?
Tertemiz.
Dolduruyorum.
Vurdum kanka birkaçını.
Nerede?
B'de
Nerede bunlar?
Görüşürüz dostlar.
görüldü. Şahane.
Ne yapıyorsun biliyor musun Mustafa? Şuraya cross tutuyorsun.
Orada.
Şöyle duruyorsun, şuraya cross tutuyorsun. Tık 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 pikliğini vuruyorsun.
Hiç gerek yok kanka. Ben piklemiyorum. Geber amınım.
Bak işte.
Bakıyorum bir iki sıfır hop adam var.
Ortada düşman görüldü.
Yakıştıramadım. Spike yerleştirildi. Phoenix düştü.
Dolduruyorum.
Görüm.
B'de birden görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Hop.
Ah, şahane.
İleriyi tarıyorum.
Sessizlik. Sessizlik.
Dolduruyorum.
Bir Mustafa adamı vurdu.
Ya ya.
<coughs>
yüz yirmi olmun canı yok. Omen'a yüz yirmi vurdum, o da orada.
Spike ortada düştü.
Ay. <laughs> Çikolata yandır. <laughs> Acıma failine tetiği bir daha çeker.
Allah Allah.
Kana bulanmış sevdan ayrılıktan da beter.
Görül.
Ya vuramıyorum ki. Ben uzak fight'ları oynayamıyorum ya. Devriyeler dolaşır gönlümün arka sokaklarında. <laughs> Kanı bozuk bir aşık seni uykundan eder.
Şarkıya devam ki.
Eder.
Geber. Ne görecekler?
Öyle kanka bana da ateş et ama.
Gözlerini Spike yerleştirildi.
Yavaş yavaş lan oğlum.
Ayakta.
Görüş sağlıyorum.
Yine duvar aç ölme. Hatırlamıyorum. En azından bugün o kadar hatırlıyorum ben de.
<laughs> En azından bir gün, bugün de sonbahardayım.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Soracak olursan Allah belamı versin benim, öleyim kurtulayım.
Kanka iki tane var. İki tane var duvar.
Allah!
Taretimiz
Kolum nerede? <laughs>
<laughs>
burası.
Hızlığa girelim diyorlar, hadi gel. Sen oradan dolaşabilirsin diyeceğim de oradan ölürsün.
Hazır.
Hepsini vuracağım şimdi, iyi izle.
Sarmal bomba yolda.
Ne görecekler?
Sarmal bomba yolda.
Spike B'de düştü.
Ananı. Bu ne oğlum, şarkı çok yüksekmiş.
Dostlarımı yok edemez.
Ben hiçbir şey duymuyorum.
<laughs>
Ben sadece şarkıyı dinleyerek girdim zaten.
Bir düşman kaldı. Ah.
İzle.
Spike yerinde.
Düşman görüldü.
Ultim hazır.
Merhaba.
Nice.
Öyle kolay kolay. Ah. Gözlerini kapatalım.
Duvar kuruldu.
İleriyi tarıyorum.
Spike yerinde.
Vurdun onu, vurdun.
One tap. Ne?
Hadi hadi.
Ah, bir düşman kaldı.
Hadi. Hadi. Hani. Helal.
Neymiş oğlum?
Kanka Odin var midde. Çok çete arkamda. <laughs> İki tane var midde en az.
Bunlar geri zekalı. Biz B'yi aldığımız halde hala A mı gidiyor bunlar?
Gözlerini kapatalım.
Sol yakın, sol yakın, sol yakın, sol yakın. Helal. Onun middeydi bu arada, haberin olsun.
Ben bir yirmi beş atayım da maçı taşıyayım demiştim ama.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Burası.
Ne görecekler ki?
Hayır.
Çok çete arkamda.
Gözlerini kapatalım.
Alarm botu çıktı.
Sola dikkat.
Gözcü yerleştiriliyor.
Görüş sağlıyorum.
Titriyecekler.
İyi.
Yukarı var, yukarı var.
B'de düşman görüldü.
Ay.
Ama altında üç.
Saksı da.
Gözlerini kapatalım.
Dikkat et soluna. Baba bize sarmal bomba atıyor.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Ah.
Asın. İyiydi.
Biz olmasak maç kazanamayacağız Lale.
Ah be tatlım. Ne görecekler ki?
Kanka dikkat. Kanka. Çok iyisin.
Evet arkadaşlar yirmi altı vurduk. yirmi beş tane sözüm vardı size. yirmi altıda size öpücüğüm olsun şak diye. Hatta başka bir şey demiyorum.
<laughs>
Mustafa abi yirmi altıda Mustafa'ya sayın. Yani yirmi beş vurdum. Mustafa da on yedi vurdu gibi sayın. Çünkü o çünkü ezik biliyorsunuz.
Oğlum doksan dokuzda kaldım ya. doksan dokuzda kaldım ya.